Nice medeniyetin tohumlarını sinesinde yeşerten Anadolu toprakları, binlerce yıldır üzerinde yaşayanları cömertçe besledi, büyüttü. Bu kadim coğrafyada toprağın kadrini kıymetini bilenler, tarımla ona can verenler bir gelenek inşa ettiler. bin üç yüzlü yıllara kadar uzanan köklü tarihiyle Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, toprağın, tarımın, tohumun kıymetini bilen bu geleneği geçmişten alıp bugünlere taşıdı. Osmanlı Devleti döneminde barış zamanında halkın, savaş zamanında askerin beslenmesini temin etmek için kurulmuş Çiftlikat-ı Hümayunlar, Cumhuriyet döneminin hara ve inekhaneleriyle devlet üretme çiftlikleri bin dokuz yüz seksen dört yılında TİGEM çatısı altında toplandı. Bugün TİGEM, ülkemizin dört bir köşesinde yer alan on yedi işletmesi, üç virgül üç milyon dekar arazi varlığı ve yedi bin kişilik istihdamıyla, sertifikalı tohum ve üstün vasıflı damızlık üretimleriyle, uyguladığı ileri teknik ve modern teknolojilerle tarım ve hayvancılık alanında öncü bir rol üstleniyor. Ülkemizde sertifikalı hububat tohumunun yüzde yirmi beşini üreten TİGEM, yüzde doksan dokuz yerli ve milli çeşitlerini tüm Türkiye'ye yayılmış bayileri aracılığıyla çiftçimizle buluşturuyor. Geleneksel tarımı modern teknolojiyle harmanlıyor, kaliteyi ve verimliliği artıran modern tarım makineleri ve sulama sistemleriyle Türkiye'nin tarımsal gücünü en üst düzeye taşıyor. Ar-Ge çalışmalarıyla verimli, kaliteli ve kuraklığa toleranslı yeni çeşitleri üretim desenine katmaya devam ediyor. Sahip olduğu hayvan varlığıyla, genomik boğa sperması üretimiyle, Türkiye'nin en büyük koyun ıslahçı kuruluşu olma özelliğini taşıyan TİGEM, dünyadaki gelişmeleri ve teknolojik yenilikleri yakından takip ederek yetiştiricilerin üstün vasıflı damızlık, sığır ve koyun taleplerini karşılıyor. Osmanlı döneminden miras, safkan Arap atı yetiştiriciliğini sürdürerek Ankara Tiftik Keçisi, Kangal ve Akbaş Çoban Köpeği, Asya Ceylanı yetiştiriciliği alanındaki çalışmalarıyla ülkemiz gen kaynaklarını koruyor ve gelecek nesillere taşıyor. TİGEM, modern teknolojiyi tarımsal üretimin her aşamasında kullanabilen, su kaynaklarını en iyi şekilde değerlendirebilen, iyi tarım uygulamalarını hayata geçirmiş, yetişmiş insan gücüyle sektöre dinamizm kazandıran bir kuruluş olma hedefiyle durmadan ve yorulmadan yürümeye devam ediyor.
Türkiye yüzyılının üreten yüzü TİGEM, bu topraklarda yaşamanın verdiği minnet ve şükranla ülkemizin verimli topraklarında yeşeren umutları besleyip büyüterek Anadolu'nun binlerce yıllık cömertliğini yarınlara miras bırakıyor. İnanıyoruz ki bugün ektiğimiz tohumlar yarınlarımızı yeşerten umutlardır.